Evet değerli izleyiciler. Kırmızı köşe Eşem Sude Tural. Mavi köşe Ezgi Aslan. Kırmızı köşe Uşak. Mavi köşe İstanbul.
Ya sen buldun, çok iyi görünler ya. Ya boşaltın. Aferin.
2-1 öne geçti. Evet, 2-1 öne geçti. Eşem Sude Tural. Evet, bir mavaşi daha vurdu. Durum oldu 4.
Okuyarak. Panik acele yok, okuyarak.
Durum oldu. Evet, 4-1 oldu durum.
Ayak arayacak.
Dinçer hocamızın heyecanını da görün beraber. Evet. 4-2 oldu durum. Mavi köşe 2, kırmızı köşe 4.
Tamam mı? Eline dokun.
4-3 oldu.
Ayağını verme.
5-3 oldu durum değerli izleyiciler. İzliyoruz, izliyoruz. Evet, heyecanla izliyoruz değerli izleyiciler. 61 kilogram. Evet.
Yanlış puan yazılmış. Karşı taraf 2 olması lazım.
Durum şu anda, evet. Şu anda durum
İçeriye kendine çek, çek.
5-2, heyecan dorukta. Heyecan dorukta değerli izleyiciler. Dinçer hocamızın refleksini de görün bir kere. Bir sağ yatıyor, bir sol yatıyor. Bakınız, bakınız. <laughs>
Aferin çocuğuma.
Harika, evet.
Aferin kıza.
Sanki kendisi müsabaka yapıyormuş gibi değerli izleyiciler. Antrenör heyecanı belli oluyor işte. 46 saniye var. 5-2 durum. Evet.
Geliyor kıza.
Ağır durum 6-2 oldu. Uşak 6, İstanbul 2. Kırmızı köşe Uşak. Mavi köşe İstanbul. Evet, durumu kontağa çevirdi. Temas var dedi hakem. Tekrar durum 5-2 devam ediyor. 36 saniyede bakalım durum değişecek mi?
Aşağı. Güzel. Kendine çek.
5-3 oldu durum değerli izleyiciler.
Çekme kendini.
<clears throat> Evet, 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 bakıyoruz.
Eğil kızım.
Antrenör heyecanına bak. Evet.
Eğil kızım. Elinle vur. Kızım kolunu kaldır, kolunu kaldır. Alan kullan. Yat, kalk. Aşağı in. Eğil kızım. Çok öne çık. Çok öne çık.
Evet, durum 5-3. Kırmızı köşe, kırmızı köşe Uşak. Evet değerli seyirciler.
Hocam isim neydi?
5-3. 5-3.
Nazım Bağdan buraya.
Sevinci görüyorsunuz. Evet değerli seyirciler.
Hocam çıkın içeri.